Ve sen diyorsun ki ben Mayer'in nefesiyle güçlenmek istiyorum. Sen diyorsun ki ben zengin olmak istiyorum. Acil bana para gelsin diyorsun. O zaman kırmızı veya yeşil marker, bir daha söylüyorum. Bir tane not kağıdı, ben büyük defterde gösteriyorum siz göresiniz diye. Ve ora kırmızı ve yeşil markerle FH, FH, parabolluk mülk, Uruz, Uruz, Gebo, Gebo, hediye, kısmet, alışveriş, now this, now this. Bu da hiçbir şekilde hayatında borç enerjisi kalmasın. Kimse sana borçlu kalmasın, sen de kimseye borçlu kalma. Yazdınız mı? Umarım ki yazdın. Sonra mumunu yakma eşliğinde Mayer'i yazmakla devam ediyorsun. Mayer, bak Mayer yazdın. Yazdın mı Mayer? Çünkü burada Mayer niye lazım bize? Mayer bir ışıktır. O runeni ışıklandıracak. Sonra Ya Rezzak, Ya Gani, Ya Fettah diyorsun 99 defa. Ve bunu derken mum eşliğinde yapacaksın. Mumun yanılı olacak. Yani prosedür ne zaman olacak? Yeni ay doğma ve dolunaya kadar olan sürede. Dolunay olduysa bitti. O işi yapamazsın. Bekleyeceksin yeni ayı. Ha acil gelsin ben aya çaya bakamam diyorsunsa yap dene bakalım. İnşallah olur. Ama burada önemli olan, kadınlar bana çok soru soruyor. Adetli yapabilir miyim? Bu işlemde hiçbir zararı yok. Eğer ağrılı bir süreç geçirmiyorsa, hastalığı yoksa, grip değilse, kendini kötü hissetmiyorsa yapabilir. Ama temiz şekilde duş alarak yapabilir. Şimdi mumumuzu yaktık, kağıdımıza yazdık. Mayer'i de oraya yapıştırdık, tamam mı? Ondan sonra diyoruz Ya Rezzak, Ya Gani, Ya Fettah. Ve bunu içine koyacağız. Cüzdanın içine koyacağız ve cüzdana okuyacağız, üfleyeceğiz, niyet edeceğiz. Allah'ım, güzel Allah'ım, helalinden, güzelinden, bolluğuyla, bereketiyle haneme, canıma, cibime, yoluma, barkıma şifa getir. Önce şifa isteyeceksin. Bol kazanç, bereketli kazanç helalinden isteyeceksin.
Ve diyeceksin ki hiç beklemediğim yerlerden para gelsin. Zenginliğim ruhuma ve evime yansısın. Mayer 999 adıyla bu cüzdanı mühürledim. 999'u unutmuyoruz. Onu da kağıda yazıyoruz. Küçük yazın siz not kağıdına. Ben şimdi örneği olarak büyük yazmak zorundayım. Yazdım mı? Ve diyorsun ki bugünden itibaren hayatım bollansın ve bereketlensin. Ve senden ricam, her yeni ay doğduğundan dolunaya kadar verdiğim zikirleri cüzdanına oku, üfle. Ve diyeceksin ki Allah'ım sana geldim. Ve melek Raziel ve Cebrail'den yardım isteyeceksin. Çağıracaksın onları bir kere. Melek Raziel, Melek Cebrail, bana gel, bana yardımcı ol. Rızkımı helal yollarla büyüt. Kazancım adımla mühürlensin. Zenginlik bana adaletle aksın. Mayer 999 adının gücüyle mühürledim ve amin dedim. Bunu dediğin zaman göreceksin ki böyle sana bir enerji geliyor, ışık geliyor. Mumunun üzerine Mayer 999 yazmayı unutma. Tamam mı? Mayer 999 yazacağın ki mum yandıkça senin ışığın bana da gelsin. Oradan bana dua edeceksin ve niyet edeceksin. Mayer'in nefesi her daim bizimle olsun. Mayer her daim bizimle iletişimde olsun. Dünyaya, bütün dünyaya sesini yetiştirebilsin ve darda olanlara şifa olsun. Her ritüelinde Mayer'e ışık göndermeyi unutma. O zaman ben bilmeyeceğim ama benim üstümde melek enerjileri var. O seni fark edecek. Sen nasıl beni seviyorsansa, sen nasıl bana bağlısansa, ki bağlı olanlarınız çok fazlasıyla var. Göreceksin ki gerçekten de şifalanıyorsun. Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Pis gözlerin, pis nefeslerin şerrinden sana sığınıyorum. Beni çekemeyenlerin şerrinden sana sığınıyorum. Tek vekilim sensin. Sen onların cevabını istediğin şekilde verebilirsin. Kes beni sevmeyenlerin nefesini. Çıkar beni görme istemeyenlerin gözünü. Ve kalplerinde zehirlenmiş acıyı dindir. Kalplerine sevgi getir. Adam değilse yok et gitsin. Tek temennim budur. Allah'a niyetim budur. Ben her öğrettiğim, her eğittiğim, her ışık verdiğim hanenin ışığıyla yükseliyorum.
Ve niyet ediyorum. Allah'ım, güzel Allah'ım. Sana geldim, sana sığındım. Tek kurtarıcım sensin. Bugünkü günde yükselişimin tek yaradan sebebi sensin. Ve ben bugün insanlarla karşı karşıya durup böyle güzel video yapıp onlara faydalı oluyorumsa ne mutlu bana. Kolayından hızlı şekilde yuvalarına rızk gelsin diye elimi uzatıyorumsa ne mutlu bana. Ve inanıyorum ki onların kalbi Allah'a doğru yöneliyor ve tek ona inanıyorlar. Ve lütfen Allah'ım o rızkını eksik eyleme bizden. Canları her zaman şifalı, bedenleri sağlıklı, ruhları sana bağlı, elleri ve cepleri bereketle dolu olsun. Kalplerinde aşk ve sevgi eksik olmasın. Allah'ım bu sevgini kalplerimize sen saldın, sen düşürdün, sen verdin. Bu sevgini bizden eksik eyleme Allah'ım. Kara kalplileri bizden yok eyle Allah'ım. Allah'ım, kim ki kötü düşünceyle, kötü niyetle yaklaştıysa cevabını sen ver Allah'ım. Sizlerle konuşmama engel olan her ne niyet varsa bu dünyada sen yok eyle Allah'ım. Bak ne diyorum? Sizlerle görüşmeme, iletişime engel olan ne varsa, inni, cinni, nefes, göz, büyü, musallat, lanet, herhangi bir negatif enerji sana havale ettim Allah'ım. Yeri göğü yaradan Allah'ım. Kalplere şifa veren Allah'ım. Sana güvendim, sana geldim. Ve biliyorum ki binlerle insanın kalbinde bir Mayer aşkı var. Ve o aşklar bir ömür boyunca güzelliklerle dolsun. Kim Mayer'i seviyorsa sadece yorumda seni seviyorum yazsın. Bekleyeceğim. İnanıyorum faydası olacak.